Hello. Bu videoyu evde çekemedim. Burada bu arada Erkan var. O yüzden ona bakıyorum. <laughs> Bu videoyu evde çekemedim. Çünkü sokakta tadilat vardı iki gün peş peşe. Ve hiçbir şey çekemedim. O yüzden şimdi burada bir video çekmek istiyordum. Yağmur yağıyor tabii ki. Her şey böyle çok güzel. Tamam neyse, bu videoda şunu söylemek istiyorum. Hangi kitapları okuyorum ve nasıl bir şekilde ilerliyorum.
A little longer than a few minutes later.
Seçtiğim kitap Mindset for I E L T S. dört tane kitap. Foundation bir, iki, üç. Şu anda onları okuyorum. E, kitapta zaten I E L T S'teki dört tane kavramı da kapsıyor. Hani speaking, reading, writing ve listening. O konuda çok iyi. Yani A iki seviyede veya B bir seviyede bir İngilizceniz varsa kendiniz bunu devam ettirebiliyorsunuz. Yani kitap zaten çok rahat ve açık bir şekilde anlatıyor her şeyi. Ee, bazı konuları anlamadığımda da gidiyorum ChatGPT'ye soruyorum ya da herhangi bir yapay zeka, fark etmiyor. Ben ChatGPT'yi en çok kullanıyorum. Bir de DeepSeek. Başka bir yapay zeka da olabilir tabii ki. Şu anda bu şekilde ilerliyorum. Herhangi bir detay varsa sonra eklerim. Şu an ancak bu kadar çekebiliyorum. Hani estetik durur burada belki falan. Ee, devamını sonra. Hadi bay bay.